Hep bir dakika arkadaşlar. Girişe giremedik ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, gizemli, korkunç, gizemli efsaneleri göstereceğim. Bu serimizin birinci bölümü arkadaşlar. Yani ben de sıra söyledim, gizemli şeyleri göstereceğim. Birincisi arkadaşlar. Geliyorsunuz. Ama arkadaşlar bak. Benim doğum günüm bak iki bin yirmi altı Mart'ın yedisinde laptopla, hayır hayır arkadaşlar, yanlış yere gittik, bir dakika. Laptopla videolar çekmeye başlıyorum. Kanalımı oraya aktaracağım. Daha güzel, yani daha güzel şeyler yapacağım. Evet arkadaş, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar öyle. Şimdi ikinci gizemimize gidelim. Burayı biliyorsunuz. Doğmuş bir tane göl. Burada ne olabilir ki diyorsunuz ama burayı görüyor musunuz? Bak buraya girdiğiniz zaman bom. Ve burada domuz Chica var. Bir gizemimiz, o ikinci gizemimiz hala burada. Örneğin ee, hangisini? Dur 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 hangisiydi o ya? Bulmam lazım. Aha bu. Böyle yaptığım zaman bunun içine girebiliyor. Böyle işte. Ama biz onun içine giremediğimiz için bu gizem sayılır. İkinci gizem bizim düşmanımız Baron var ya arkadaşlar, bu kıymalı osuruk tatlı mini kafa. O hangi yerdeydi lan? Düşünüyorum bakalım hangi yerde olduğunu. Hatırla Aliçina, hatırla hatırla. Neredeydi o Aliçinar? Bir burayı bırakalım acaba nerede? Ama ben en sona saklarım ben. Şimdi bunu yapmak isterseniz kovana gitmeniz lazım. Kova. Geliyorsunuz. Burada bir de böyle gelin gelin çık geri geri yapar. Çık geri showtime yapar. Bak bu dal böyle geleceksiniz. Zın ağacın üstüne. Şurada buton görüyorsunuz değil mi? Burada şöyle uçalım ve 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 Evet arkadaşlar. İkinci gizemimiz de böyleydi. Diğer gizemde siz burada koca evde ama çok büyük timsah ağzının içine girip anahtar alıp onu kurtarmaya çalışıp ıkına ıkına kurtarmaya çalışıp böyle ıkına ıkına değil, biraz zor. Böyle bir tane yeni göstereceğim. Timsahın ağzına giriyoruz bir tane. Burada bir tane timsah var. O timsah gösterdim arkadaşlar, bir dakika. İlk önce buranın üst katına çıkalım. Üst kat, üst kat, üst kat. Çıkalım. Bak gelin, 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 gelin. Gelin, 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 gelin. Böyle gelin, böyle gelin. O yere tuvaletten ve ve buradan da girebiliyoruz ama biz oradan giremiyoruz. Evet, buraya gelmişken burada bir kulüp var. Bu kulübün adı işte ya eskiden burada herhalde disco yapmışlar. O yüzden onun şeyini gösteriyor, benim şeyim. İkinci gizem korkunç bu. Bilim adamları bence bir şey çeviriyor. Görüyorsunuz. Kapı kapalı. Kapı kapalı. Daha sonra bir tane peçete olacağına göre bir, iki, üç, dört, beş peçete olacak. Tuvalete suyu yok. Tuvaletin orada peçetesi yok. Ördeği yok. Tuvaleti öyle gözüküyor zaten. Kapı kapalı. Ve burada kesin e, bizim bir yani bu bilim adamı bence bir işler karıştırıyor. Bunu bilemiyorum ama şu an şimdi gizemimi göstereyim. Burayı biliyorsunuz. Bak zınk, bak şöyle şöyle şop bom. Zınk girdiniz mi? Hop, kendinizi böyle bir yerde bulacaksınız. Burayı açın. Şöyle çekirgelik yapın. Gidin gidin gidin. Ve buraya döndüğümüz zaman bakın böyle bir şey göreceksiniz. Koş konuşacak size. Ben yaptığım için ben girdiniz mi? Aha. Meydan içine girdiniz. Gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Git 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 git. Böyle bir yer var. Zınk. Bir. Zınk. İki. Bunları böyle vurursanız olur bu iş. Böyle şu şekil biter. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Ve Arkadaşlar ben bu gizemi herhalde anlayamadım. Bir dakika. Kamera aktaramadık. Hemen iyi burada. He. Şurada bir tane teori var. Bura bence farklı yerlere gidecek arkadaşlar. Oraya bir şekilde girmemiz lazım bizim. Ama girmemiz imkanı yok bence. Daha sonra böyle gittiğimiz zaman git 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 git.
Filiz buradan mı geldin, yukarı mı çıktın?
Ha, dur dur yukarı çıkalım.
Yukarı yukarı.
Dur dur ben beraber gelsene.
Daha sonra bunu böyle yapacağız.
Burayı merdiven
Bora aradı da ses gelmedi oğlum hiç.
Ha,
Aha.
Şimdi de neyi gösterelim? Bir tane Backrooms'u nasıl gidelim gösterelim. Backrooms'a ve Backrooms gizemi. Backrooms Backrooms'u bilmeyenler de var nasıl gidilecek. Şu şekilde gidiliyor. Ama ben yanlış yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Hemen yapıyorum sizlere. Şöyle. Bu şekilde gidebiliyorsunuz. Ve Backrooms'tayız. Buralarda şu emojiyi bulabilirsiniz. Ay bu değil. Hmm, hangisi o? Bu emojiyi bulabilirsiniz. Başka gizem istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Let's go baby, görüşürüz. Bye bye.